Yeşilköy İlkokulu'nun karşısındaki koru, kuş cıvıltıları ve ağaçların hafifçe sallanan yapraklarıyla çocukların en sevdiği yerlerden biriydi. Okul çıkışında Alin, Pamir, Melis, Utku ve Yaz her zamanki gibi oyun oynamak için koruya doğru koştu. "Bugün kim en çok kozalak toplayacak?" dedi Melis, elindeki çantasını kaldırarak. "Ben kesin kazanırım," diye atıldı Pamir, hızla yere düşen kozalakları toplamaya başladı. Tam o sırada çalıların arasından hafif bir hışırtı duyuldu. Alin kulak kabarttı. Sanki bir yaprak yığını hareket ediyordu. "Bu da neydi?" diye mırıldandı Alin. Çocuklar yavaşça sesin geldiği yere yöneldiklerinde küçük bir kaplumbağanın ters dönmüş halde çırpındığını fark ettiler. Kabuğu aşağıdaydı ve bacakları havada çaresizce hareket ediyordu. "Aa, yazık," dedi Yaz. "Düşmüş olmalı." Tam Alin eğilip kaplumbağayı çevirmek üzereyken başka bir çocuk hızla yaklaştı. Alin ve arkadaşlarının okulundan değildi. Sert adımlarla yürüyerek kaplumbağanın yanına geldi ve ayağıyla hafifçe dokundu. "Bırakın onu, ne yapacak ki? Sıkıcı bir hayvan," dedi çocuk ve aniden ayağıyla Tospik'i dürtmeye başladı. Ali'nin içi öfkeyle doldu. Bir hayvana böyle davranmak çok yanlıştı. "Onu rahat bırak," diye bağırdı Alin çocuğun önüne geçerek. "O sadece bir kaplumbağa, ne olacak ki?" dedi çocuk umursamazca. "Kaplumbağa da bir canlı," dedi Alin. "Ona zarar vermek çok yanlış. O da bizim gibi bir yaşamı hak ediyor." Pamir, Melis ve diğerleri de Alin'in yanında durdu. "Hayvanlara zarar vermek çok kötü bir şey," dedi Pamir. "Onları korumalıyız. Eğer bir kaplumbağa yavaşsa bu onun değersiz olduğu anlamına gelmez," diye ekledi Melis. "Her hayvanın doğada bir görevi var." Çocuk bir an duraksadı. Belki de yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlamıştı. Başını eğerek, "Ben sadece oyun yapıyordum," dedi kısık bir sesle. Alin gülümsedi. "Gerçek oyun, canlılara zarar vermeden oynanır," dedi ve yavaşça Tospik'i ters çevirdi. Kaplumbağa, bacaklarını hareket ettirerek yavaşça çimenlerin arasına doğru ilerlemeye başladı. Tüm çocuklar mutlulukla Tospik'i izledi. O an, herkes hayvanlara zarar vermek yerine onları korumamız gerektiğini anlamıştı. Olanları uzaktan izleyen Şerif öğretmen öğrencileriyle gurur duyduğunu belli eden bir tavırla. "Hayvanlar da bizim gibi canlıdır. Onları korumalı, onlara zarar vermemeliyiz. Gerçek cesaret bir canlıya zarar vermek değil, onu koruyabilmektir," dedi.